Konyaspor Süper Lig'in 6. haftasında kendi saha ve seyircisi önünde Sivasspor'u ağırlıyor. Bizler de karşılaşmanın öncesinde ve sonrasında yaşanan detayları sizlere aktarıyoruz.
Sivasspor maçı bizim için her zaman zor olmuştur. Ama bugün kazanmak için geldik. İnşallah 3 puan alıp iç sahadaki 3 puan almama şeyini kıracağız inşallah. Bugün Sivas'ta Manay ve diğer futbolcunun adı neydi hatırlayamadım. Onun maçı bizim için bir avantaj. Geçen sene bizim canımızı çok yakmıştı. Onu unutmuyoruz. Bugün buradan 3 puanla ayrılıp evimize neşeli bir şekilde gitmek istiyoruz inşallah. Oğlumu yıllardan beri getirmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Benden daha fanatik oldu maşallah. Her hafta bana bu hafta maça gideceğiz baba diye kendi hatırlatıyor. O da benden daha fanatik.
İnşallah bugün Sivasspor'u yenip evimize gideriz mutlu bir şekilde. Yani Sivasspor'dan bayağı galip alamıyoruz. Yani biraz üzülüyorum alamadığımız için. İnşallah 3 puanla evimize gideriz.
Samsun'dan 3 puan aldık. Burada 3 puan alma ümidiyle geldik. İnşallah Sivas'ta yenip 3 puan alırız. Önümüze güzel devam etmeye bakacağız inşallah.
Samsun deplasmanından 3 puan almıştık. O 3 puanın anlam kazanabilmesi için buradan muhakkak 3 puan almamız lazım. Teşekkür ediyorum. İnşallah kazanan taraf biz olacağız.
Her zaman gibi işimizi gücümüzü bıraktık, geldik. Bugün umutluyuz. Bir maç kazanacağımıza inanıyorum. Samsun'da güzel skor aldık ama oyun olarak kötüydük.
Konyaspor'da yeni sezon ürünleriyle çeşitlilik anlamında baya baya eksiklikler var ve bizim yönetimimiz muhtemelen ilgileniyordur ilgili arkadaşlar ama kalitelerle alakalı biraz daha iyi şeyler yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çeşitlilikler anlamında atkı, forma, bere gibi ürünlerde çok fazla eksiklikler var. Herkesin kullanabileceği ofis ürünlerinde işte böyle kadınlarımızın kullanabileceği farklı ürünler geliştirilirse çok çok daha güzel olacağını düşünüyorum.
Yeneceğiz inşallah bugün. Umutluyuz yani.
İnşallah. Store'dasınız. Yeni sezon ürünleri geldi.
Ürünler güzel, geziyoruz işte, dolaşıyoruz. Güzel yani.
Kazanacağız inşallah.
Hocamıza güvenip ona destek verip inşallah güzel günler göreceğiz. Sivas zor bir takım. Ama inşallah kendi evimizde oynadığımız için yenmek istiyoruz. Yani inşallah yeneriz. Yeni sezon ürünleri çok güzel. Özellikle şu zümrüt formayı çok beğendim maç öncesi. Bütün taraftarlarımıza buradan sesleniyorum. Gelin burada Konyaspor'dan alışverişinizi yapın. Konyaspor'umuza, takımımıza destek olalım.
İnşallah maçı kazanacağız. Güzel bir takım oluşturdu. Başkan güzel bir transferler yaptı. Takıma inanıyoruz, güveniyoruz. Bütün Konya halkını Konya Store'lara davet ediyoruz. Çok güzel transferler yapıldı. Kulübün maddi olarak ihtiyaçları var. O yüzden kulübe destek olmaları gerekmekte. Takıma inancımız sonsuz. İnşallah kazanacağız yani. Ya o konuda aslında bir şikayetim var. Mesela 2 yaş için çocuğum için bir elbise arıyorum ama bulamıyorum. Biz bu işi nesilden getirmek, küçük nesilden getirmemiz lazım. Bu kültürü onlara öğretmemiz lazım. O yüzden 2 yaş ve üzeri çocuklar için de bir ürünler olmasını bekliyorum açıkçası. Çocuğuma 4 yaşında forma aldım ama gene de aldım, giydireceğim. Çünkü biz bu şehrin insanıyız, bu şehrin ekmeğini yiyoruz, bu şehrin takımını tutmak zorundayız, desteklemek zorundayız.
Konyaspor Süper Lig'in 6. haftasında kendi saha ve seyircisi önünde Sivasspor'u ağırladığı Yeşil Beyazlar golsüz beraberlikle biten karşılaşmada hanesine 1 puan yazdırabildi. Konyaspor bu sonuçla birlikte puanını 8'e yükseltti. 22. dakikada Endao sağ kanattan topla buluştu. Aleksic'e bu topu bıraktı. Aleksic'in şutu da dışarı çıktı. 33. dakikada Sivasspor etkili geldi. Krisic'in şutunu kaleci Sulovik son anda kornere çeldi. Yeşil Beyazlar İlk yarıda kaleyi tutan bir isabetli şut istatistiği yakalayamadı. 58. dakikada Oğulcan Ülgün getirdiği topta Endao'nun şutu kalecide kaldı. Bu pozisyon aynı zamanda Konyaspor'un maçtaki en ciddi ataklarından birisi olarak notlarımızın arasında yer aldı. 62. dakikada Konyaspor'da Oğulcan yerde kaldı. Yeşil Beyazlar penaltı bekledi ama bu pozisyon penaltıyla sonuçlanmadı. 70. dakikada Emrah Başsan'ın şutu kaleci Yakup Sulovik'te kaldı. Sivasspor'un ikinci yarıdaki en tehlikeli atağı da bu pozisyon oldu. Sivasspor kalecisi Ali Şaşal Vural'ın da kariyeri maçlarından bir tanesini çıktığının altını çizelim.
Öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum. İlk sahada oynadığımız 3. maç. Tabii 3 maçta iç sahada kazanamamanın bir stresi var. Zaten bugünkü maçta da bu stres vardı. Gol yememek gibi bir iştahı da var takımın aslında. Biliyorsunuz önceki maçlarda gol attığımız maçlarda da gol yediğimiz için kazandığımız maçlarda da dahil bunları da bir sorun olarak görüyoruz. Aslında şöyle bu baskı, iç sahadaki kazanamama baskısı sanki şöyle kendini belli ediyor. Bizlerde de hissiyat olarak var, taraftarda da var. Haliyle bu oyuna da yansıyor anladığım kadarıyla. Çünkü bir an önce bir gol atmak, bir öne geçmek gibi bir arzuyla duran topları bile çok hızlı, çok iştahlı kullandık. Bir panik vardı. Ama ilk yarıda sanki iki takım da gol yemeden 0-0'la girelim düşüncesinde kontrollü oyunla geçti. Tabii ikinci yarı değişikliklerle birlikte biraz daha oyun tarzımız değişti. Tebrik ederiz, bugün kalecileri gerçekten ikinci yarı 3-4 tane net pozisyon çıkardı. Ama bununla birlikte dediğim gibi ben geçen hafta Samsun'da kazandığımız bir maç vardı. Birçoğunuz da oradaydınız.
Bana belki hemşehrilerimiz, taraftarlarımız gene kızıyordur ama geçen hafta 1-0 öne geçtik. 90 dakikaya kadar tribünler yıkıldı yani. Hem de sadece taraftar grubu anlamında söylemiyorum. Bütün tribünler hem coşku anlamında hem hakem baskısı anlamında. Bizim de sanki iç sahada biraz bu gücü vermemiz lazım takımımıza, camiamıza bunu vermemiz gerekiyor. Ama bununla birlikte benim bugün ısrarla değinmek istediğim bir konu var aslında. Bu konuşmada en azından belki de en önemlisi bu. Türkiye'de futbolda şöyle bir algı var. Başkandan, yönetimden, sporcudan, taraftardan fair play, centilmenlik ve bir aslında daha düzgün bir yapı beklerken ben bugün maçı yöneten hakemin gerçekten sahada ne yapmak istediğini hiç anlamadım. İki takımın oyuncuları iyi niyetli. Sivasspor'la Konyaspor kulübü oyuncuları gayet sahada oynama isteğiyle. Hakemden beklenen şu, yani sahanın bütününe hakim olmasını beklediğiniz bir oyun var burada. Yani tamamına. Bütün tribünleri kendi üstüne gelerek adeta aksine aksine kararlar. Yani iyice kışkırtıcı, taraftarı, sporcuları bile hakemin kararları gerdi maalesef yani. Hakemin bizim aslında istatistiklerimiz kötü bir hakem olduğu için söylemiyorum ama bugün buraya nasıl bir kafayla, hangi bir yapıyla geldi gerçekten anlamış değilim. Gerçekten iç sahada mıydık, deplasmanda mıydık bunu da anlamadım. Hakemin oyun yönetim tarzından. Tırnak içinde söyleyeyim, işte ince ince sarı kartlarla hızlıca bizi kıydı. Rakip takımda bir pozisyondan sarı kartı olan oyuncuyu oyundan atamadı. Kararlar bana göre özellikle taç ve duran top, faul kararları inanılmaz hatalı. Şunu yapmayı hiç sevmiyorum ben. Sonuçta Türk evladı bunlar, bizim arkadaşlarımız, kardeşlerimiz ama geliştireceklerse lütfen biraz daha kendilerini geliştirsinler. Maç içindeki jest ve mimikleri sert tarzıyla bir oyunu kontrol edemezsiniz. Oyuna hakimseniz taraftarlar, tribünler, saha içindeki oyuncular size saygı gösterir. Siz sadece oyunculara sert bakarak, sert davranarak, onları her türlü hareketinde farklı eleştirerek, davranarak bir oyuna hakim olamazsınız. O zaman mesleğinizin hakkını veremediğiniz anlaşılır. Bugün Konya'da bu tepkiyi görürsünüz, yarın gittiğiniz yerlerde ve buradan ekmek yiyemezsiniz ondan sonra. Yani bu kulüplerde bizim beklediğimiz çok zor şartlarda transferler yapılıyor, kadrolar kuruluyor. Bu kadroları sürdürülebilir halde tutmak için yönetimler, tribünler, taraftarlar, koskoca şehirlerin kaderleri. Lütfen nasıl biz gelişiyorsak, bizler geliştirmek için kendimizi uğraşıyorsak hakemlerimiz de kendilerini geliştirecekler. Bugün buradaki dördüncü hakeminden, yan hakeminden, orta hakemine kadar inanılmaz kötü bir performans vardı. İnanın bugün maçı kazanmış olsaydık aynı konuşmayı gene yapacaktım. Hiç fark etmez. Rakibimiz geldi sonuçta, berabere kaldık, olabilir. İki takım da 8 puanlı. Ama bir yandan da dediğim gibi bizim oyunumuz da gelişecek. Yani yeni transferlerimiz, sonradan katılan oyuncuların takıma adaptasyonu yeni yeni sağlanıyor. Biliyorsunuz geçen hafta transferin son günlerinde 2-3 oyuncuyu bir anda kattık oyuna. Bugün sonradan oyuna girenler de yine etkili olduğunu gösterdiler. Ama dediğim gibi yani bir oyuncu grubumuz var.
Ben çok memnunum kendilerinden o noktada. Oyun noktasında zaten düzelen bir oyun olacağını düşünüyorum aslında. İkinci yarı zaten biraz daha agresif oynamayan bir takım görüntüsü verdik. İkinci yarı oynanan oyundan memnunum genel olarak. İlk yarıda belki biraz daha oyun durağan geçti. Yani sanki böyle maç zaten 1-0 bitecekmiş gibi hissettim aslında. Ama dediğim gibi bugün rakip takımın kalecisi Ali Şaşal da kariyer maçlarından birisini oynadı. Özellikle Yusuf'un pozisyonlarında çok ciddi kurtarışları vardı. Ama şunu görüyorum, yani takımımız, ben antrenmandaki tarzlarını da görüyorum, davranış modellerini de görüyorum. Hep istediğimiz istekli, karakterli bir grup ama genel olarak insanların maça gelmesi noktasında ben yine söylüyorum, hakemler oyunu oynatma yönünde eğilim göstermediği sürece biz maalesef tribünlerimizi dolduramayız. Yani sürekli hakemlerle sorun yaşayan bir gruplar haline dönüşüyoruz. Taraftar anlamında söylüyorum. Kötü yönetim, kötü tarz, sahada herkesin gördüğü şeyler bunlar. Buradan uyarılmasını da rica ediyorum hakemlerin. Özellikle bu maçın hakeminin. Şu ana kadar puan anlamında bir sorun görmüyorum. Hedeflerimiz doğrultusunda gidiyoruz. Ama geçen hafta da biliyorsunuz bir röportaj verdik, işte 48 puan hedefliyoruz derken oradan da basın sözcümüz beni uyardı. Çok ciddi tepki alıyordu. Arkadaşlar 48 puan minimum almak istediğimiz puan bizim zaten. Bu bir bütçe. Yani istiyorsa 60 alsın, 70 alsın fark etmez. Bugün oynadığımız maçta aldığımız puanla puan ortalamasına vurduğunuzda zaten bizim hedeflediğimiz puanlara gelir bu takım. Ama benim buradaki meselem şu. Şunu bir kabul edelim yani yeni oluşmuş bir takımdan bahsediyoruz. Daha iyi bir oyun da ortaya çıkacak, buna eminim. Belki Melih çok az şans buluyor bu takımda ama herkes Melih'in oyun kalitesinden bahseder halde. Trabzon maçıyla da alakalı bir cevap vereyim. Tabii ki gene gidip orada bir puan ve puanlar peşinde olacağız. Oyuncu kadromuz, oyuncu kalitemiz her deplasmandan puan alacak bir takımımız var çünkü. Kadromuz buna yeterli, teknik heyetimiz buna yeterli. Her oyunun kendine göre bir planı var, kendine göre bir düzeni var ama burada eksik olan ne? Bunların biraz daha zaman alıp zamanla daha iyi hale dönüşmesi. Trabzon'dan da çok isteksiz bir şeyimiz yok yani. Gittiğimizde orada değişik bir oyun hayal ediyoruz. İnşallah oradan da mutlu bir şekilde geliriz yani. İlk iç saha maçımız Galatasaray maçıydı. Galatasaray maçını 2-1 kaybetmemize rağmen bana göre daha iyi üstün oynayan bir takım olarak kaybettik. Kaliteli ayaklara kaybediyorsunuz. Devamında Kayseri maçı da bu tarz bir maç gibi geçti aslında. Bir pozisyon vermeden doğru düzgün Kayseri maçında da gol yemeyen bir takım olarak ortaya çıktık. Devamında baktığınız zaman Samsun maçında da buna yakın bir oyun oynandı aslında. Orada bir tane duran top kazandık kornerden. O duran topun devamında zaten gol oldu. Gol yememek tabii ki önemli ama dediğim gibi iç sahada kazanama baskısı. Belki bugün kazanan takımı bozmadı hoca. Aynı takımla, aynı kadroyla sahaya çıktı. Bu nasıl dediğim gibi bizlerde oluyorsa oyuncularda da oluyor. Bazen bir de şöyle olabiliyor. Oyuncuların bazen bireysel performansı o gün çok kötü oluyor. Yani bunu bir dişli gibi düşünelim. Bugün ilk yarıda sanki bir iki oyuncunun performansı bayağı bir zayıf gözüktü. İkinci yarı hoca oralara hamlelerini yaptı. İkinci yarı zaten oyun tamamen değişti. Son 15 dakika özellikle Yığdık oraya. Sivas 3. stoperini sahaya aldı. Biraz da dediğim gibi şanssızlıklar vardı. Oyuncular bireysel yeteneklerini gösterip son final paslarını deneseydi daha iyi şeyler olabilirdi. Ama onlar da bireysel özelliklerinden sonra şut denediler genelde. İç sahada bizim geçen hafta Samsun'da sizin de gördüğünüz atmosferi yaşamamız lazım. Yani bütün tribünler bir anda biliyorsunuz bizi orada 90 maç bitene kadar bütün tribünler 1-0 geride olmasına rağmen inanılmaz bir coşkulu şekilde davrandılar. Bizim de biraz buna ihtiyacımız var iç sahada. Yani bizim protestomuz takıma olan desteğimizi hakemin kötü yönetimi perçinledi aslında. Yani hakeme tepkiyle birlikte takıma destek oldu. Onu hakemden bağımsız, oyundan bağımsız biz son ana kadar, yani biz mesela hakemi baskı altına alamıyoruz iç sahada. Hakem kararlarına protestolarımız zayıf. Ben takımın gösterdiği hakemin kararlarına, rakip oyuncunun tarzına gösterdiği reaksiyonu belki dikkatli izliyorsunuz maçları eminim. Takımın oyuncularının gösterdiği reaksiyonu biz tribünlerden gösteremiyoruz. Bizim bir cezamız yok bağırmakla ama o oyuncular sarı kart, kırmızı kart görmek pahasına bu reaksiyonu onlar gösterebiliyor. Yani o takımda olmayan, geçmiş yılda olmayan o itiraz etme, hakkını savunma, arkadaşının hakkını savunma, hakem kararı itirazlarını biz tribünden gösteremiyoruz. Bu noktada da eksiğimiz olduğunu düşünüyorum. Biraz daha takım iyi oynadıkça onlar da peş peşe gelecektir. Yani bugün aslında dediğim gibi buradan bir galibiyetle ayrılsak 10 puan olacak. İç sahaya biraz daha öbür maça daha rahat çıkacağız. Hep, ama bu teknik heyet üstünde biliyorsunuz bir anlamsız baskı oluşuyor. Onlar bana göre hamlelerini, çalışmalarını doğru yapıyorlar ama dediğim gibi zamana ihtiyaç var. Gerçekten Süper Lig'e yeni çıkmış bir takım kadrosu kuruldu. Yani biz de istemezdik aslında ama maalesef elimizdeki geçmiş dönem oyuncularımız bu noktada burada kalmayı isteyen bir oyun performans göstermedikleri için biz buna mecbur kaldık. Yeni bir takım, her şey daha iyi olacaktır.